<laughs> Arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Lviv'de güneşli bir günden selamlar. Bugün aslında Lviv'de en çok görmek istediğim yerlerden, size de en çok göstermek istediğim yerlerden birine gideceğiz. Tramvayların arasında kaldım, yavaşça geri gidiyorum. <laughs> Baştan alalım. Bugün Lviv'de en çok görmek istediğim yerlerden birine gideceğiz. Şansıma hava da çok güzel, yaz gibi. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim ve başlayalım. Gerçekten bu şehrin en çok sevdiğim şeylerinden biri sokak müzisyenleri olabilir. Her sokağın başında, köşesinde mutlaka bir sokak müzisyeni oluyor ve bu müzik eşliğinde dolaşmak gerçekten çok keyifli. Karşınızda Lviv Opera Binası. Burası şehrin en ünlü yapılarından biri ve bence en güzeli. Arkadaşlar eğer Lviv Opera binasının içini görmek isterseniz bir gösteriye denk gelip bilet de alabilirsiniz aslında. Ben şimdilik sadece dıştan geziyorum ama belki bir gün bir gece burada bir gösteri izleme şansım olur. Hala Lviv'de kaç gün kalacağımı bilmediğim için bu konuda söz veremiyorum. Bakın şuralarda normalde su gösterileri oluyor opera binasının hemen önünde. Ama şu an nedense su yok ve kapatmışlar. Kuru bir şekilde geçiyorum. Dün buradan geçerken ıslanmıştım. Umarım aniden açılmaz. Güne ilk olarak tabii ki de benim en sevdiğim şeyle başlayacağız. Öncelikle güzel bir kahve içeceğiz. Kahve molasını vereceğimiz yer sıradan bir yerde, özellikle seçtim. Neresi olduğunu şimdi size göstereceğim. Öncelikle merkezden yürümeye başlıyoruz. Lviv sokaklarında gezerken şöyle bir düğün fotoğrafına rastladım. <laughs> Çok tatlı. Şehrin ana meydanına hep böyle seyyar pazarlar kuruluyor. Ve çeşit çeşit şeyler satıyorlar. Bakın mesela şurada. Şu bizdeki Antep fıstığına benziyor ama çok daha değişik. Burada benekli benekli. Çeşit çeşit kuru yemişler satılıyor.
Дякую.
Eğer hediyelik eşya falan almak isterseniz bu seyyar pazarları her yerde bulabilirsiniz. Şehir meydanında her yere kuruyorlar. Şu anda gideceğim yer Cat Cafe. Ben de ilk kez gideceğim. O yüzden tam olarak nasıl bir yerle karşılaşacağım tam bilmiyorum ama hakkında duyduklarıma göre tam benlik bir yer gibi görünüyor. Ama şimdi beraber göreceğiz bakalım nasıl bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar buldum. Az kalsın geçiyormuşum. Evet, Cat Cafe'ye geldik. Hadi içeri girelim. Arkadaşlar şu ortama bir bakar mısınız? Her yerde kediler var. Şu an içeride geziyorum ve bana kediler eşlik ediyor. Buranın bir de aşağısı var. Şimdi oraya da bakacağım. Daha çok kedi varsa aşağı otururum. Arkadaşlar burası bomboş. Sesim de yankılanıyor zaten. O bakın burada da var. Çok tatlı tombiş ya. Gel. Cinsini bilmiyorum ama çok özel bir kedi sanki. Arkadaşlar kedi yukarı kaçtı. Kediyi kaçırdık ama olsun, ben de şimdi yukarı çıkacağım. Buranın şöyle iç tarafında farklı bir oda gibi bir yer var ama burası çok soğuk gerçekten. Burası bodrum katı olduğu için herhalde çok soğuk. O yüzden burada hiç kedi yok. Benim için de iyi oldu aslında. Ben burada otursam kesin üşürdüm. O zaman çantamızı alıp yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bunu görmelisiniz. Bir şey diyeceğim. Benim bildiğim bu oyuncak hamsterlar için değil miydi?
Полтора часа. Бежит, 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 старается. Это тоже мастер йога, только похудевший. Давай сними.
İnanmıyorum. Ben bunu gerçekten hamsterlara özgü bir şey sanıyordum ama meğerse kediler de yapıyormuş bunu.
Вот такой, вот такой, да. Давай, давай, старайся. Давай, давай. Лето скоро. Кусь, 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 давай, бежи, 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 бежи.
Bakın şu arkadaş tembel. Şu arkadaşlar daha da tembel, aynı zamanda alkolik. <laughs> Bu arkadaş ise bizim bildiğimiz vücut geliştirici.
Arkadaşlar ana oturma yerinde o kadar çok kedi var ki bazıları şöyle gördüğünüz gibi direkt insanlarla beraber oturuyor. Bazıları şöyle ayrı oturuyor, kendince keyif yapıyor. Şu an nereye oturacağımı bilemedim. Aa bakın bakın bizim spor delisi de geldi buraya. <laughs> Yemek yemeye geldi galiba. Arkadaşlar deli bu ya. Arkadaşlar şu an o kadar huzur doluyum ki size anlatamam. Gerçekten sanki hep olmak istediğim yeri bulmuş gibiyim. Burası çok güzel. Çok fazla kedi sevdim. Şu an ne kadar zamandır buradayım hiç bilmiyorum. Zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Ben şimdi bir tane soğuk kahve söyledim. Kedilerin de en yoğun olduğu yere geçtim. Tabii ki bu onlar için çok fark etmez. Çünkü onlar kafalarına göre takılıyorlar. İstedikleri gibi masaya atlıyorlar, gidiyorlar aşağı yukarı. Kısacası kedilerin keyfinde bir kafe burası aslında. Yemek sipariş ettiğinizde masaya da geliyorlar ama şimdi benim soğuk kahvem onlara muhtemelen çok da çekici gelmeyecekti. Size de benden bir tavsiye olsun. Eğer buraya gelirseniz mutlaka etli bir yemek söyleyin. Bu kediler için çok cezbedici oluyor ve emin olun sizin masanızdan ayrılmayacaklar. Arkadaşlar ben konuşurken şuradan kulak misafiri olan bir de arkadaş varmış. Bir mi? Arkadaşlar kahvem geldi. Şuraya oturacağım. Çok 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 güzel bir yerdeyim ben şu an. Bakın bir daha geldi şu an. Karşı sandalye. Gel hadi atla. Benim kahvem çekici gelmedi ya. Arkadaşlar bakın bir arkadaş masaya atladı. Bakın bakın bakın.
Arkadaşlar bir gün bundan daha güzel nasıl geçer? Bir gün de bundan daha güzel ne etkinlik bulabilirim bilmiyorum ama deneyeceğim. Kafeden çıktım, şimdi tekrardan Opera Meydanı'nın olduğu merkeze geldim. Şimdi bugün de şehirde görmek istediğim bazı şeyleri ziyaret ederek güne devam edeceğim. Fakat size şunu söyleyebilirim ki ben Lviv'de favori mekanımı kesinlikle buldum ve artık bir numaraya yerleşti. Eğer bu şehre gelirseniz mutlaka ve mutlaka size tavsiye ettiğim şey Cat Cafe'ye uğrayın ve o pofuduk kedileri bir de doya doya kendiniz sevin. Arkadaşlar benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Lviv el yapımı çikolatalarının farklı bir şubesini daha gördüm. Şimdi bir de buraya bakalım. Bugün de buradan çikolata deneyeceğim. Burası Pazar Meydanı'nda gezdiğimiz el yapımı çikolata dükkanının bir başka şubesi. Burası biraz daha küçük. Tabii ki burada göreceğiniz çeşitler de o çikolata fabrikasındakilere benzer. Zaten isimleri de aynı. Acaba farklı bir şey görür müyüm diye şöyle bakıyorum. Birkaç tane farklı çeşit de var sanki. Bakın yine şurada şu kaşık çikolatalardan var. Kelebekli olanlar çok tatlı. Şu bana çok değişik görünmüştü gözüme ama karamelliymiş. Genel olarak orada daha fazla çeşit var ama belki burası sadece giriş katı olduğu için böyledir. Burada da herhalde zamanında yarışmalardan bazı fotoğraflar var burayla ilgili. Bakın şu ben. Buranın üst katları yok öyle. Çok fazla çeşit yok veya daha fazla çikolata çeşidi yok. Sadece yukarı çıktığınızda oturma yeri ve küçük sergilenecek şeyler var. Ben de şimdi iki tane daha çikolata aldım her zaman gibi geleneği bozmadan. Ve şimdi bunları denemek için şöyle kenarda bir masaya geçiyorum. Arkadaşlar ben şimdi Lviv Handmade Chocolate'ın bir başka şubesindeyim. Burası o kadar büyük değil, o kadar popüler de değil. Zaten şu an çok boş. O yüzden konuşurken de biraz utanıyorum fazla insanları rahatsız etmeyeyim diye. Ben tabii ki günde iki tane çikolata seçip onları deneme geleneğimi bozmadım. Bugün de devam ediyorum. Şimdi iki tane çikolata aldım. İlk göstermek istediğim şey şu. Bu çikolata Frau Zimmer diye geçiyor. Yani bir tane özel isim. Ne olduğunu bilmiyordum. Şöyle görünüşünden hafif böyle açık yeşil, böyle değişik bir şey. Antep fıstıklıymış. Şimdi öncelikle bunu deneyeceğim. Hmm.
Antep fıstığı seviyorsanız kesinlikle çok güzel ki ben Antep fıstığına bayılırım. Diğer aldığım şey ise tabii ki de benden beklenilen şeydi. Şurasında kahve çekirdeği olan şöyle büyük bir bitter çikolata gibi bir şey. Biraz ağır bu. Herhalde bayağı dolu dolu. Bunun içerisinde bitter çikolata, kahve, krema ve konyak varmış. Yani bayağı bir karışık bu. Dolu dolu bir şey. Şimdi bunu deneyeceğim. Bu gerçekten biraz daha büyük ve dolu dolu bir şey. Çok merak ediyorum. Hmm. Bakın arkadaşlar, başını ısırdım. Şurada kreması çıktı zaten. En başına bitter çikolata ve konyaktan kaynaklanan alkolün verdiği çok hafif bir acılık var ve çok güzel. Kreması acı ama aynı zamanda güzel. Yani alkolle kremanın karıştığı tadı hissediyorsunuz. Hmm. <laughs> Arkadaşlar.
Yes, you have.
Yeah, I am. <laughs>
Mwah. Okay, and now come here. У вас где-то хорошая.
Bakın arkadaşlar, bana burada sıkça hediye edilen şeyler aslında böyle bir yerden çıkıyor. Böyle dışı bavul hatta bakarsanız.
Ще об'ясни, що ми не вместе, бо я англійський не знаю.
Laptop, yazıcı.
Да-да-да, я объясню. See, this for you. Hey, fun to Turkey.
Arkadaşlar çikolatacıdan çıktıktan sonra sokak sanatçılarının saldırısına <laughs> uğradık. Burada gerçekten o fotoğrafçılar benim sürekli fotoğrafımı çekiyor. Çok fazla varlar zaten, sürekli meydandalar ve çok da cana yakınlar yani. Böyle sadece hediye vermek için veriyorlar ya da en azından bana öyle söylediler. Bu bina gerçekten bir üniversite. Ve yine katedral yolunda önünden geçtiğimiz bu güzel parkın ismi de yine Ivan Franko Parkı. Arkadaşlar merak ediyorsanız ki eğer hem üniversite adını veren hem de parka adını veren bu Ivan Franko kimdir diye ben de merak ettim, araştırdım. Ukraynalı bir şair yazarmış ve aynı zamanda ilk polisiye romanlarında yazarıymış. Demek ki Ukraynalılar bu şaire çok önem veriyor ki her yere onun ismini vermişler. Parkın girişinde hemen hemen her yerde göreceğiniz gibi burada da şöyle kahve satan, çerez satan, hatta kebap satan, hamburger satan büfeler var. Parkın tam karşısında neredeyse parkla iç içe olan bu binada yine Ivan Franko Üniversitesi. Bu da sanırım farklı bir fakültesi ama gördüğünüz gibi şu an şurada bir tadilat var. Yalnız üniversitelerin binaları gerçekten çok heybetli ve gösterişli, fark ettiniz mi? Yani gerçekten mimarileri çok güzel. Şimdi sırada buraya yaklaşık bir kilometre uzaklıkta olan Saint George Katedrali var. Burası Lviv'in en önemli katedrallerinden biri ve ben şimdi yürüyerek oraya gideceğim.
Katedrale giderken yeşilliğe doyacağız. Çünkü katedral tam olarak bu parkın bitiminde.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Yani Ivan Franko Parkı'nı boydan boya yürümemiz gerekiyor.
People feeling like the light has just come. We must never step away. Yeah.
Arkadaşlar şimdi parktan çıktım, yüksekten yürüyorum. Çok az bir yolum kaldı ama size şu sokağı şöyle bir göstermek istedim. Açıkçası göze çok hitap ediyor, o yüzden size de göstermek istedim. Onca yokuştan sonra parktan geçerek ulaştığımız Saint George Katedrali işte karşınızda. Arkadaşlar katedralin mimarisi çok güzel. Zaten daha dışarıdan girerken insanın dikkatini çekiyor. O yüzden ben de içeri girmeden önce size bir dışarıdan görebildiğimi göstermek istedim. Tabii benim şansıma da hep böyle çalışma olan yerler denk geliyor ama karşınızda göğe kadar uzanan bir katedral. Gerçekten çok yüksek. Zaten o yüzden daha gelmeden kendini gösteriyor. Arkadaşlar zaten dışarıdan da belli olduğu gibi bu katedral çok eski. bin yedi yüz kırk dört bin yedi yüz altmış yılları arasında inşa edilmiş barok rokoko tarzı bir katedral. Ama bu katedralin asıl önemi zamanında birçok işgalin merkezi olması. Bu kilise yüzyıllardır Ukraynalılar için önemli bir dini ve kültürel merkez olduğu için zamanında da işgalciler ve Vandallar tarafından hep işgal hedefi olarak belirlenmiş. Bu arada arkadaşlar kilisenin içinde size göstermek isterdim ama şu an içinde bir ayin var. Hatta sesleri geliyor mu bilmiyorum. İçinde dua ediyorlar ve ben de hem kıyafetim çok uygun olmadığı için hem de turistik amaçlı gelmek istediğim için doğanın tam ortasında kiliseye girmek istemedim açıkçası. Dolayısıyla şimdi size dış kapıdan gösterebildiğim kadarını göstereceğim. Aslında bir şey diyeceğim. Yine net bir şekilde çekebiliyormuşum ve ben şu anda kapının dışındayım. Kapı kapalı. Ve burası da kilisenin avlusu. Gerçekten mimari olarak insanı içine çeken güzel bir yapısı var. Ve kilisenin altında lavaboların olduğu bir kısım var ama benim burayı size gösterme amacım şu arkadaşlar. Eğer bu videoyu izleyen İTÜ'lü dostlarım varsa lütfen videonun altına yorum yazsın. Şurası gerçekten çok İTÜ Maçka kampüsüne benzemiyor mu? Yüksek tavanlar, şöyle yuvarlak lambalar falan. Tam olarak sanki İTÜ Maçka kampüsünün alt katı gibi. Hazırlık kampüsü galiba. Ya da ben üniversitemi özledim. Arkadaşlar Saint George Katedrali'nden çıktım. Şimdi buraya kadar gelmişken buradan da Saint Olha ve Elizabeth Kilisesi'ne gitmeyi düşünüyorum. O da buraya yaklaşık dokuz yüz metre, bir kilometre uzaklıkta falan. Bu iki yer şehir merkezinde birazcık uzakta. O yüzden buraya gelmişken oraya da gitmek istiyorum.
Kiliseye gitmek için Lviv'in eski ara sokaklarından, mahallelerinden geçiyoruz. Bu sayede yerel halkın da yaşantılarını az çok gözlemleme şansım oluyor. Şu anda içinde bulunduğum mahalle genel olarak eski bir mahalle gibi görünüyor. Ama tüm binalar eski değil. Ve şöyle büyük bir meydana geldik. Yani benim dikkatimi çeken ilk yer burasıydı. Ama hemen karşıya baktığınızda ise Saint Olha ve Elizabeth Kilisesi ağaçların arasından görünüyor. Burası gotik mimari tarzda inşa edilmiş bir kilise. Ağaçlardan kamerayla çok gösteremiyorum ama ben görüyorum şu an. Ve gerçekten çok etkileyici bir mimarisi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ağaçların arasından dolanarak katedralin girişine doğru yürüyorum. Neden bilmiyorum ama burası bana biraz Westminster andırdı. Ve katedralin tam tepesinde bir saat kulesi var. Arkadaşlar bu kilise eski tren istasyonunun ve eski kasaba, yani Old Town olarak bildiğimiz kısmın tam ortasında yer alan bir kilise ve zamanında Saint Elizabeth Kilisesi aslında Roman Katolik Kilisesiymiş. Tabi daha sonra buna Saint Olha da eklenerek Saint Olha ve Elizabeth Kilisesi olarak Yunan Katolik Kilisesi'ne çevrilmiş. Bu arada sanırım bana Westminster'ı andıran kısım şurası. Gerçekten şuradaki mimari Westminster'ı andırıyor. Belki de gotik tarzından dolayıdır. Buralarda yollar hep böyle biraz bozuk olduğu için kilisenin karşısına geçmek de çok kolay olmayacak. Direkt yolun karşısına geçiyorum çünkü şu an. Kilisenin ana kapısı burasıymış. Ve gerçekten önden çok daha gösterişli, çok daha görkemli. Ama ne yazık ki içinde bulunduğumuz yoldan dolayı kiliseye girmemiz pek mümkün olmayacak gibi. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere öğle ve akşam yemeğine geldim. Aslında ikindi öğünü gibi bir şey. Burada benim öğünlerim genelde karıştığı için öğleyle akşam karıştırarak genelde bir şeyler atıştırarak geçiriyorum. Şimdi çok güzel, çok tatlı bir sushiciye geldim. Yani Ukrayna'da sushi yemek belki biraz garip ama Ukrayna mutfağını araştırınca aslında pek de bana göre olmadığını fark ettim. O yüzden Ukrayna mutfağını tatmaktan vazgeçtim ve en sevdiğim şeylerden birini yemeye karar verdim bugün. Şimdi bir sushicideyim. Ortamı çok güzel, çok tatlı bir yer. Fiyatları da şehrin ortalamasına uygun. O yüzden şimdi güzel bir şekilde Ukrayna'da Asya mutfağı keyfi yaşayacağız. Masama bir uğur böceği geldi. Çok tatlı. Thank you.
Enjoy your meal.
Ya çok tatlı. Bu arada arkadaşlar sushi'miz de geldi. O zaman bana afiyet olsun. Çok fena rüzgar çıktı. Yemeği yedim. Şimdi bir de ben çekmeyi unuttuğum için yarısını yediğim bir şans kurabiyesi hediye ettiler yemekten sonra. Şimdi içinden çıkan şeyi beraber okuyacağız. Eğer ki Ukraynaca bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Bu ne demek çok merak ediyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar Lviv gerçekten akşamları çok güzel yaşayan canlı bir şehir. Şu an burada hava karardı, akşam oldu. Ben normalde hostele gidip üstümü değiştirecektim çünkü gerçekten akşamları hava soğuk oluyor ama gidemedim. Sokak müzisyenlerini bırakıp gidemedim. Şu anda da gidemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Her sokakta farklı bir sanatçı çalıyor ve çok da saygılılar. Sürekli birbirlerine yer veriyorlar. Yani gün içinde aynı sokaklarda farklı sanatçıları görebilirsiniz ve gerçekten hepsi de çok yetenekli. Hepsinin de çok güzel sesi var. Çok güzel çalıyorlar.
Врятую свій стріл твоїх, хоч би тіло старих образ не знайду, ціну я горить, ой, я горить. I want to be
Sweet dream I'm made of this. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Mille fois que j'ai compté mes doigts.
Таємними знаками і мама молода, і На кухні всі однаково плакали.